Türk dünyasından gelişmelere bakacağız. Şimdi Avrasya gündeminin bu bölümünde ilk durağımız Azerbaycan. Cumhurbaşkanı Aliyev'den önemli açıklamalar var. Ermenistan için son şansı ya kalkınacak ya da kötüye gidecek dedi. Ayrıntıları Fatih Pavanos Bakü'den aktaracak.
Coşkun Özen, yılın ilk çeyreğinin artık yavaş yavaş tamamlanmasıyla birlikte Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev kurmaylarıyla birlikte, yardımcılarıyla birlikte 2022'nin ilk çeyreğini değerlendirdi. Bu toplantının ardındansa uzunca bir aradan sonra aslında basına açıklamalarda bulundu. Daha da doğrusu kamuoyuna açıklamalarda bulundu. Burada ilk olarak şunu ifade edelim. Geçtiğimiz günlerde Putin'le görüşmesinde Ermenistan tarafının Azerbaycan'ın 5 temel ilkesini, esasını kabul ettiğini, prensibini kabul ettiğini ifade etmişti demiştik. Yazılı bir metindi. Bunu sesli olarak ifade etti. Evet, Ermenistan'dan olumlu gelişmeler var dedi. Bunlar kabul edildi dedi. Ancak tabii ki burada Ermenistan tarafının süreci devam ettirip ettirmeyeceği, bölgedeki provokasyonları kesip kesmeyeceği de önemli bir konu olarak altını çizdim. Hatırlarsanız yine geçtiğimiz haftalarda Hankendi'ne ulaşan doğalgazla ilgili Batı'dan, Avrupa'dan, Amerika'dan ve Ermenistan'dan açıklamalar vardı. Azerbaycan'ı suçlayıcı açıklamalardı. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bununla aslında başladı değerlendirmelerine. Sadece bir hafta dedi. O da bölgedeki doğalgaz borularının altyapısının yenilenmesi gerekiyordu. Sovyetler Birliği'nden kalan o tesislerin, o sistemlerin elden geçmesi gerekiyordu dedi ve bölgede o problemlerin çözümü için bir haftalık araya büyük bir ses yaygara kopardılar dedi ve batıya sert çıktı. Sadece 1990'dan 2005'e kadar Nahçıvan'a giden doğalgazı kesen Ermenistan'a bir gün bir kere bile ses çıkarmayan Batı bir hafta Hankendi'nin doğalgazı kesildi diye şu burada dedi yaygara koparıyor dedi. Bunun adı ne biliyor musunuz dedi ey halkım dedi. Bunun adı çifte standart dedi. Aynı şekilde aslında bunu şeye de bağladı. Rusya ile Ukrayna arasındaki çatışmalarda İHA'ları, Türk bayraktarlarını melek olarak tanımlayan Avrupa'ya, Batı'ya, işte Karabağ Savaşı'nda ambargolar uygulayan, bizleri suçlayan, ölüm makinesi dedikleri bayraktarları gördük ki Ukrayna tarafında Batı melek olarak nitelendirdi dedi. İşte bunun adı da çifte standart dedi ve biz bunların hepsinin ne olduğunu iyi biliyoruz dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Zengezur koridoruna ilişkin de Ermenistan'a sizin de ifade ettiğiniz gibi artık son şans dedi. Bunların artık yapılması gerekiyor. Taahhütlerin uyulması gerekiyor dedi. 10 Kasım mutabakatında Zengezur'u, yani Azerbaycan'ın batısıyla Nahçıvan'ın birleştirecek ulaşım hatlarının açılmasını taahhüt altına aldık dedi. Eğer dedi buradan imtina ederlerse, bunu uygulamazlarsa bizim de imtina edeceğimiz, uygulamayacağımız maddeler olur dedi. Ve bu Ermenistan için artık son şansı olur dedi. Bu şansı iyi kullanmaları gerekiyor. Son aslında emarelerde bu anlamda iyiye gidiyor ifadesini kullandı ve diğer taraftan Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov da son dönemde yaşananlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Özellikle Ülkesinin bir yıldır barış anlaşması için oldukça yoğun diplomasi ve çaba sarf ettiğini ifade etti. Azerbaycan'ın ilişkilerin normalleşmesi için çağrılarda bulunduğunu ifade etti ve Ermenistan tarafında son günlerde bu çağrılara olumlu dönüşler yaptığını ifade etti. Bugün sabah saatlerinde Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı da takip ettik. Erivan'da parlamentoda milletvekillerine hitap etti. Orada da en önemli başlıklara bakacak olursak öncelikle hiçbir zaman Ermenistan'ın Azerbaycan'dan toprak iddiası olmadığını ifade etti. Ve Karabağ meselesi için de bir toprak meselesi değil, hak meselesidir. Orada yaşayan Ermenilerin haklarını güvence altına alınmaya çalışıyoruz. Bunun için gayret veriyoruz, gösteriyoruz ifadelerini kullandı. Diğer taraftan yine Brüksel'deki son toplantıya ilişkin de milletvekillerine bilgi verdi Paşinyan. Burada ifade ettiğimiz gibi her iki ülkenin, her komşunun kendi aralarında olması gereken temel prensip ve ilkelerdir bu Azerbaycan bize sunduğu ilkeler dedi. Muhalefet çünkü eleştiriyordu. Siz neyi kabul ediyorsunuz? Bizim bilmediğimiz hangi maddeleri görüşüyorsunuz demişti. Bu maddelerden bahsetti. Muhalefete, iç kamuoyuna da aslında Azerbaycan'la normalleşme sürecine ilişkin son bilgileri paylaştı Nikol Paşinyan.
Azerbaycan Ermenistan hattında gelişmeler böyleydi. Önemli açıklamalar oldu Aliyev'in. Fatih Avanos Bakü'den aktardı sevgili seyirciler.